Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem 20-25 günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hocam Instagram kanalında tek şartımız herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20 gün 25 gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun.